Anne, Mehmet Fikri Bey amca gelmeden böyle işlere kalkışmasan. Sonra başımıza kötü şeyler gelecek. Zaten evde kan gövdeyi götürüyor baksana. Herkes bir alemde. Bize patlamasınlar.
Ne münasebet. Herkes kendi işine baksın. İstediğimi yaparım, kime ne?
Şeref zaten durmadan bize fırsatçı imaları yapıyor. Ona koz veriyorsun. Mehmet Fikri Bey amca gelsin, onunla birlikte yaparsınız.
Keyif benim, hayat benim. Kimse ağzını açamaz. Açana da payını veririm alimallah. Ben Fikri'ye sürpriz yapacağım. Geldiğinde her şey hazır olacak. Sen şimdi bırak bunları düşünmeyi de akıl ver. Duvarlar hangi renk olsun?
Of. Ah be kızım, niye öğlen de bir şey yemedin? Aç bir aç böyle. Şimdi annemizi görmeye gideriz. Onu görünce iştahın bir güzel açılır. Yolda ben sana simit de alırım. Afiyetle yersin, olur mu kızım? Ama önce giyinelim. Çok güzel olalım da annemizin keyfi yerine gelsin. Şöyle fiyakalı bir şeyler bulalım, bakalım burada neler var. Heh, bu en güzeli. Annem bunu çok sever. Gel bakayım bir tanem. Sana bu elbiseyi her giydirdiğinde şuna bak Orhan. Sanki Pamuk Prenses oldu derdi. Hadi giyelim bunu, çıkaralım bunu kızım. Oh. Aferin benim güzel kızıma. Bunun düzü de neresi ki? Hadi bakalım güzel kızım. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Aa. Şimdi de diğeri. Hoppa. Gel bakayım güzel kızım. Ha? Saçlarını da taradık mı? Tamam bu iş. Amma büyümüşsün be güzel kızım. Maşallah benim güzel kızıma. Ha? Tamam işte. Şimdi artık annemizi görmeye gidebiliriz değil mi güzel kızım?
Baban iyi evladım, hızla iyileşiyor.
Ah dede, çok sevindim. Ya böyle telefonda olmuyor. En iyisi gelip yanınızda olmak.
Ya sen ne yapacaksın oğlum? Baban iyi. Ben Pınar'ı bile gönderiyorum.
Neden? Dede kalsaydı yanınızda. E olur mu? Bir şeye ihtiyacınız olur falan.
Kız telefon kulağında, habire evdekilere direktif veriyor. Aklı hep orada. İki çocuğunu bırakıp geldi, kolay mı? Ben nasılsa Ahmet ayaklanıncaya kadar buradayım. Allah'a şükür her şey yolunda gidiyor. Bu gece uçağa binip geliyor İstanbul'a.
Tabii ya. Çocuklar tamamen aklımdan çıktı. E Onur da yetişemez şimdi onlara. İyi yapmışsın dede, iyi.
İyi, ben şimdi babanın yanına geçiyorum oğlum. Kendinize iyi bakın. Evdekilere göz kulak ol. Geldiğimde her şeyi tas tamam bıraktığım gibi bulacağım ona göre.
Dedeciğim sen hiç merak etme. Biz gayet iyiyiz. Selamlarımı söyle babama.
Baş üstüne evladım. Sen de selamlarımı ilet herkese birer birer.
Baş üstüne dede.
Uygar Bey merhaba.
Ah, merhaba Mehmet Bey. Buyurun.
Uygar Bey, sizden bir şey yapmanızı rica edecektim.
Tabii efendim.
Maalesef hastanızı bugün göremezsiniz.
Ama bugün ziyaret var sanıyordum.
Evet var. Ama doktor görüş için hastanıza izin vermemiş. Dosyasında öyle bir not yok.
Yok yok olmaz. Benim bugün görmem lazım karımı. Kızını çok özlemiştir, merak etmiştir bizi. Peki doktor nerede? Kendisiyle ben konuşsam? Hani unutmuştur belki notu yazmayı.
Doktorunuz bugün nöbetçi değil ama nöbetçi doktor burada.
E tamam, ben de onunla konuşayım, izin alırım.
Üzgünüm, karınızı görebilmeniz için doktorunuzun izni şart. Yani nöbetçi doktor da size aynı şeyleri söyleyecektir. Siz en iyisi yarın gelin. Doktoruyla da konuşmuş olursunuz.
Uygar Bey'le konuştum. Şikayetimizi geri çekti. Birazdan Nihan'ı bırakacaklar.
Bu zaten en başta yapman gereken şeydi. Seni tebrik etmemi istiyorsun şimdi.
Bir öpücük fena olmazdı.
Benim kızgınlığımı geçirmek için değil, oğlunun annesini mağdur etmemek için yapman lazımdı. Sen de biliyorsun yanlış davrandığını. Yaptıklarına kızıp üzülüyorsun, biliyorum bunu. Ya da ben öyle düşünmek istiyorum.
Bugün öğleden sonra sizi eve bekliyorum.
Elbette. Yüz yüze konuşmamız daha doğru olur.
Her şeyi ince ince konuşalım cancağızım.
Tabii siz hiç merak etmeyin.
Daha sonra da bir an önce işe başlayalım. Fazla vaktimiz yok. Sizi bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Çok meşgulsünüz bakıyorum. Sabahtan beri telefon kulağınızda. Nedir bu ince ince konuşulacak iş? Bizim de haberimiz olsun değil mi ama?
Ah, bir yaşıma daha girdim. Şimdi de telefonlarımı dinleyip utanmadan bir de kimle konuştuğumu mu soruyorsun? Şeref kızım, haddini aşmaya başladın, bunu bilesin. Ayağını denk al.
Siz haddinizi aşmayın diye yapıyorum bütün bunları. Kimin haddini aştığı, hatta aştıkça battığı ortada.
Utanmaz arlanmaz kadın.
Seher, ne işin varsa bırak, hemen bana bir kahve yap.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok kızım, sana kızgın değilim. Asabımı bozanlar başka. Hadi kahvemi yap, odama getir. Sakinleşmem lazım.
Hemen getiriyorum Şeref Hanım.
Ha, unutmadan. Bugün Dilruba Hanım'ın misafiri gelecek. Gelince haberim olsun. Bir merhaba diyelim. Ayıp olmasın değil mi ama?
Peki.